GOAdana Kent Gezgini sunar. Adana'da bu hafta 16 Şubat Pazartesi. Çolpan İlhan ve Sadri Alışık Tiyatrosu'nun oynadığı Guguk Kuşu adlı oyun Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda izlenebilir. Fuaye Salonu'nda ise Fatma Durna'nın Adana kent ve bölge tanıtımı üzerine belgesel nitelikli resim sergisi Geziyorum sergileniyor. Kentsel Yaşamı Destekleme Derneği'nin etkinlikleri kapsamında düzenlenen sergi 28 Şubat'a kadar ziyaret edilebilir. 17 Şubat Salı. Ünlü öykücü Sait Faik Abasıyanık'ın yazdığı, Savaş Dinçer'in oyunlaştırdığı Meraklısı için Öyle Bir Hikaye adlı oyun, Ankara Devlet Tiyatrosu tarafından Sabancı Kültür Merkezi'nde Adanalı tiyatro severler için sahneleniyor. Oyunu 21 Şubat Cumartesi'ye kadar her gün saat 20'de ve Cumartesi saat 15'te izleyebilirsiniz. 18 Şubat Çarşamba. Enver Aysever'in sahne gösterisi Aykırı Kumpanya, İş Kadınları Derneği'nin ev sahipliğinde Adana'da. Sosyal ve siyasal olayları şiirle, edebiyatla, müzikle ve görüntülerle canlı bir belgesel tadında sahneye taşıyan Aysever, izleyiciyi bir zaman tünelinden geçirerek bellek tazeliyor. Gösteri saat 19.30'da Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda seyredilebilir. Neslihan Yetin'in yönettiği tek perdelik çocuk oyunu Çizmeli Kedi, çarşamba ve perşembe günleri saat 12 ve 14'te, ayrıca 22 Şubat Pazar saat 13'te Seyhan Belediyesi Tiyatro Topluluğu tarafından perdelerini Seyhan Kültür Merkezi'nde çocuklara açıyor. 19 Şubat Perşembe. Fatih Erkoç Adanalı sevenleriyle buluşuyor. Usta sanatçının akustik konseri Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda saat 20.30'da başlayacak. 8. Yapı Malzemeleri ve İnşaat Teknolojileri Fuarı, TÜYAP Adana Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'nde başlıyor. Fuarla eş zamanlı olarak Adana 8. Isıtma Soğutma Fuarı da Güneş Enerjisi özel bölümüyle sektörün oyuncularını bir araya getirecek. Aynı tarihlerde fuar merkezi bu sene 6.sı düzenlenen Belediye İhtiyaçları ve Kent Mobilyaları Fuarı'na da ev sahipliği yapacak. Fuar kapsamında çevre teknolojileri özel bölümü de yer alacak. Fuarların tümü 22 Şubat Pazar gününe kadar gezilebilir. 20 Şubat Cuma. Büyükşehir Belediye Şehir Tiyatro Salonu'nda Kanserle Dans Derneği'nin düzenlediği konferansa Büyükşehir Belediye Şehir Tiyatrosu Salonu'nda katılabilirsiniz. Klasik müzik severler için Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası'nın Büyükşehir Belediyesi Konser Salonu'nda 20'de başlayacak programı bu hafta Şef Antonio Pirolli yönetiminde piyano eserlerine yer verecek. Aynı gün ünlü grup Zakkum yeni albümü ve sevilen şarkılarıyla Kıpkırmızı VIP'de sahne alacak. Konser saat 21'de başlıyor. 21 Şubat Cumartesi.
Büyükşehir Belediye Tiyatrosu'nun sahnelediği çocuk oyunu Ay Işığı Sirki saat 11'de, Yalancı Aranıyor adlı oyun ise aynı gün saat 15 ve 20'de tiyatro severlerle buluşacak. Yolu Ceyhan'a düşenler ise çocuk gelişimi ve farkındalık üzerine Doğan Cüceloğlu ile bir sohbete katılabilir. Geliştiren Aile Ortamı isimli sohbet 21 Şubat Cumartesi saat 14'te Ceyhan Devlet Bahçeli tesislerinde gerçekleştirilecek. 22 Şubat Pazar. Mahşeri Cümbüş Doğaçlama Tiyatro Topluluğu saat 16.30 ve 20'de gerçekleşecek iki performans için Adana'ya geliyor. Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda gerçekleşecek gösteride eğlenceli saatler geçirebilirsiniz. İstanbul Bağımsız Filmler Festivali, Adana Sinema Derneği'nin katkılarıyla 20, 21, 22 Şubat tarihinde İstanbul gösterimleriyle eş zamanlı olarak Adanalı sinema severlerle buluşacak. Festival kapsamında gösterilecek 5 film, Adana Tarihi Kız Lisesi binasında izlenebilecek. Festival programı şu şekilde. 20 Şubat Cuma saat 19, 1001 Gram. 21 Şubat Cumartesi saat 12, Hayat Var, Yırca Validaba. Saat 14, Yuva Öğretmeni. 22 Şubat Pazar saat 12, Gümüş Suyu, Suriye Otoportresi. Saat 14.30, Yes Man İsyanda. GOAdana Kent Rehberi sundu. Bu şehirde yapacak sandığınızdan çok şey var. Sunar Grup katkılarıyla.